Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.